Herkesten ufak bir şey isteyeceğim. Lütfen beni kırmazsanız çok sevinirim. Beni kırmayacağınızı düşünüyorum. Şu an herkes kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmasın lütfen. Bak zil tuşunu açmayı unutmayın lütfen. Herkesten ricamdır lütfen. Seni seviyorum, lütfen bunu yap. <laughs> Beni kırma. <laughs> Seni sevdiğimi de unutma. Evet. Bir de an itibariyle kısa sürede yüz bin aboneyi geçtik.
Straight from the underworld, coming from the underground.
Evet. Bunu hepimizin adına alıyorum. Unutmayın, bu hepimizin başarısı. İyi ki varsınız. Hepinizi seviyorum ben. yüz bine ulaştık. Şimdi sırada bir milyon. Tamam, şimdilik montajda alalım. <laughs> İnşallah ileride alırız. Evet. Oh. Yorumlarda siz de kutlayın. Düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Duygularınızı yazabilirsiniz. Kocaman bir aile olduk. Aile demeyi de fazla istemiyorum ama abi olduk, kardeş olduk, can olduk, dost olduk. Ulan her şey olduk be hep beraber. İyi ki varsınız. Hepinizi buradan çok çok öpüyorum. Bugünkü videomuzun konusu gerçek hayatta var olan çizgi film karakterlerine bakacağız. Tamam. Niye öptüm ki ben anlamıyorum. <laughs> Niye sürekli öpücük atıyorum? <laughs> Demek size öpmek geliyor içimden. Neyse. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bakarsınız videonun içinde sevdiğiniz bir çizgi filmin gerçek hayattaki halini görmüş olursunuz. Lafı fazla uzatmadan o halde gelin gerçek hallerine bakalım. Hadi bakayım. Geç. Lan iyi ki varsınız be. Evet, ilk tane geldi. Alaaddin. <laughs> Şuna bak lan. Yakışıklı bir şeymiş ha. <laughs> Johnny Bravo. <laughs> Oha. Johnny Bravo'nun gerçek halindeki saçıyla çizgi filmdeki saçı birebir aynı. Yuh, kaslara kadar aynı lan. Harbiden de aynı ha. Değişik. Ulan bu arada var ya, Johnny Bravo'yu bayağı izlerdim zamanda. Şimdi arada açıp izliyorum gizli gizli. <laughs> Oha! Aynısı lan. Bu neydi? Bu bir tane animasyondu sanki. Hüzünlü bir animasyondu bu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Eve balonları bağlayıp uçan bir çizgi filmdi bu. Evet, çizgi filmlere de bayağı hakimim gördüğünüz gibi. <laughs> Sadece ismini hatırlamadım ya. Ama harbiden aynı ya. Oğlum çok aynı ya. Sabaha kadar aynı diyebilirim. <laughs> Ana! Oğlum bu neydi lan? Sen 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 bunun ismi neydi? Bunlar benim yavrularım. Hanım hanım bunlar benim yavrularım. <laughs> Gözlere bak ya, aynısı ya. Evet, Sid bu lan. Ha, Sid bu Sid ya. Hatırladım hatırladım. Asla Google'dan bakmadım. Herkese bir sorum var. Herkes sevdiği çizgi filmi yorumlara yazsın. Aa, bu şeydi lan. Tweet'inin sahibi. Gerçek hayattakiye bak. Anam nineme bak ya. Aa, Kung Fu Panda'daki hoca lan bu. Ama kedi değildi ki bu. Kedi değildi. Ama kediye benziyormuş. Şaşırttı beni. Aa lan bu Prenses ve Yedi Cüceler değil miydi? Evet, ismini bilmediğim bir çizgi film ama benziyor. Gerçekten de benziyor. Nereden buluyorlar oğlum bunları? Aha, Shrek. Oğlum yalnız bir şey diyeceğim, harbiden de Shrek'e benziyor abim. Eğer bu videoyu izliyorsan kusura bakma ama harbiden Shrek'e benziyorsun yani. Kulakları hariç zaten kulak, bir insanın da kulağı öyle olmasın. <laughs> Yani gerçekten bir tek yeşil değil abimiz, insan teni renginde. Bir tek o kısmı benzemiyor ama gerçekten de benziyor. Bir şey diyeceğim, siz de benim gibi şaşırıyorsunuz değil mi? Sadece ben şaşırmıyorum. Beni yalnız bırakmayın da. Bu arada ismini bilmediğim çizgi filmleri yorumlara yazın. Sonuç olarak çocukluğum boyunca bütün çizgi filmleri izlemiş olamam.
Aa bu kötü karakter lan. Kötü karakter olduğunu biliyorum. Ama oğlum harbiden benziyor ya. Ulan var ya, gerçekten de çizgi film karakterlerinin gerçek hayattan alındığını düşünmeye başlayacağım. Hayal güçleriyle tasarlandığını düşünüyordum çizgi film karakterlerinin ama öyle değilmiş yani. Boş yapma Musa. Allah aşkına bunu da yazın. Allah aşkına bunu da yoruma yazın. Lanet olsun. Bunu bilen varsa yazsın aşağı. İsim kitapta yazıyor galiba. Ratatouille. Oğlum harbiden benziyor lan bu kızla o kız aynı değil mi? Baksana tokalarına kadar aynı. Oha yuh be. Yuh. Hepsi benziyor bu arada. Hepsi benziyor. Squidward'a bak. Burun, o sarkık yanak. Hepsi birbirine benziyor. Stick. Yuh. Çizim yapmışlar galiba. Yoksa bu kadar gerçek olamaz. Ama çizim... Abi çiz... Arnold. <laughs> Bu da çizim. Ama güzel yapmışlar. Aa Hoover. Oğlum bunu üç boyutlu çizmişler lan. Ama şu göz bebeğine bak. <laughs> Oha. Çok küçük göz bebeği ama gözleri kocaman. Gerçekten gerçek hayatta böyle bir adam olsa var ya ödüm kopar. Şu iki gözün size baktığınızı... Ah. Şu iki gözün size baktığınızı düşünsenize. Bart'a bak. Lan böyle bir insan yoktur herhalde. <laughs> Oha bu, bu saçlar ne ya? <laughs> Bu saçlar ne? Aa Bert. Abi yalnız bunun kafası var ya. Çizim yapmışlar ama neye benzetmişler? Oğlum bunun kafasıyla bunun kafası benzemiyor ki. Yani kafası çok bambaşka bir şeye benziyor. <laughs> Fred Çakmaktaş. Lan ben buna niye bu kadar sevindim? Fred Çakmaktaş'a bak. Ç- çenesi de benziyor lan. Ama bu arada bunlar çizim gerçekten de güzel yapmışlar ya. Aha. Sünger Bob. Gerçek hayatta bu arada böyle bir insan yoktur abi. Değil mi? Yoktur. Yani yoktur. Olmasın. <laughs> Ya hadi hadi. Hadi yok artık. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Jack'e bak. Oğlum çizgi filmde ne kadar tatlı. Şuna bak. Korkarım lan. Gece rüyama girer oğlum bu, bu görsel. Mario. Lan Mario. <laughs> Mario'ya bak. Oha. Çok benziyorlar. Ama Mario abimiz de tesisatçıya benziyor böyle. <laughs> Ama benziyor, gerçekten de benziyor. Kırmızı bir burnu var. Ha Mickey Mouse. Yok yok, bu benzemiyor kesinlikle. Ya benziyor da çok gerçekçi değil bence. Yuh. Sünger Bob'un arkadaşıydı bu. Abi bu çok korkunç ya. Tövbe bismillah ya, kafasını da çok harbiden de iyi ki sadece çizgi filmde var böyle bir karakter. Ya benzemiyor böyle, gerçek hayatta böyle bir insanın veya da gerçek hayatta Patrick'in olduğunu düşünmüyorum ama çizimse bile aşırı iyi bir çizim. Yani bir çizimciyi bu kadar övebilirim. Pikachu! Pika Pika Pikachu! Abi Pikachu benziyor. Bak Pikachu birebir aynı neredeyse. Bir tek ben benzetiyor olamam değil mi? Aa! Temel Reis lan. <laughs> Lan gözüne kadar benzetmişler ya. Ninja kaplumbağalar. Abi bir şey söyleyeceğim de yani kimse kusura bakmasın, kimse beni kandıramaz. Gerçek hayatta bir ninja kaplumbağa olamaz abi. Siz hiç kurbağaların Jackie Jack gibi hareketler yaptığını gördünüz mü? <laughs> Ben görmedim. Düşünsene kanalizasyonda dövüşen kurbağalar var. <laughs> Allah'ım ya. Bazenleri kendimin deli olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Bak bunu hatırlamıyorum. İsmi yazıyor ama böyle bir çizgi film izlememiştim sanki. Gerçek hayatta da benzemiyormuş <laughs> bence. Ana bir şey diyeceğim, Maşa'ya baksanıza. Ulan Maşa sen ne kadar tatlıymışsın öyle. Gerçek hayatta da tatlı, filmde de tatlı. Bu Maşa'yı koca ayısı nerede bunun? He? Maşa çok benziyor ya. Ana böyle hareketlere bak ya. Ya sen balık mı tutuyorsun şapşik? Aha, aha koca ayı. Oğlum koca ayı. Ama ayılar zaten böyle değil mi? Benziyorlar. <laughs> Oha! Yuh! Lan burada bisiklet süren koca ayı, burada da bir tane ayı bisiklet sürüyor.
Gerçekten onları eğitiyorlar ya.
Kaç tane ayı bisiklet sürerken <laughs> gördün? Ya Maşa ile koca ayıya bir bak ya. Oğlum bir şey diyeceğim lan. Bir saniye bir saniye, bir ayıyla küçük kız yan yana şu an. Bir tek ben mi şaşırıyorum? Oğlum nasıl yan yana durabiliyorlar lan? Gerçekte de var mı? Demek ki varmış galiba. Çünkü baksana. Ama çok tatlı gözüküyorlar. Acaba çizgi filmi buradan mı almışlar? Bilmiyorum. Kafamda deli sorular. Sorgulamayın fazla. Aa bu da şey rakibiydi lan. <laughs> Bu da benziyor. Ya oğlum bak bir şey söyleyeyim. Bu videoda var ya çocukluğuma kadar gittim ha. Aşırı duygusallaşacağım şimdi. <laughs> Bak bu benzemiyor işte. Oha bu benziyor ama. Yuh. Bu Alaaddin'in sevgilisiydi değil mi? Alaaddin de var ya güzel gacıyı götürmüş. Neyse ama harbi benziyor ya. Ya bu benzemiyor işte mesela. Oha! Lan bu şeydi. Phineas ve Ferb'teki karakter lan bu Phineas miydi? Ferb müydü? İkisinden birisi işte. Zaten iki tane karakter var. Bak gerçek haline bu. Oo. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Nasıl ya? Gerçek hayatta böyle bir şey var mı? Bilmiyorum ya. İnanmak istemiyorum galiba. Gerçek hayatta Phineas'in aynısı olan bir insan mı var? Ben yanlış görmüyorum değil mi? Bilmiyorum. Ya şop ya da gerçekse bilmiyorum hastalığı var mı? Hastalığı varsa eğer Allah şifalar versin. Lan bu Uğur Böceği değil mi? Bu da benziyor gibi. Hani. Oğlum benziyor ya. Abi var ya bugün kafamın içi aşırı deli sorularla dolu. Ben on. Tartışmaya kapatıyorum bu konuyu. Bu kesin benziyor bence. Gerçek hayatta oğlum birebir aynısı. <laughs> Ya yeter. Çok benziyorlar. Evet. Çoğu çizgi film karakterini bu videoda gördük. Bazıları beni aşırı şaşırttı. Hatta bazılarına inanamadım. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Gerçekten de benim için duygusal bir video oldu. Çocukluğuma kadar indim. Yandan çıkan videolara da gitmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this.
Selamünaleyküm.
You know I spit it no cap when I kill.